Konuştuğunuz ya da iletişimde olduğunuz herhangi birinin sizin mesajlarınıza görüldü atması, yani mavi tık olması gerçekten size verdiği değere ilişkin bir anlam ifade ediyor mu ya da edebilir mi? Bu çok yakın zamanda başıma gelmiş bir olay. <laughs> Daha önce de bir kere başıma gelmişti ve ben o zaman çok farklı bir yaklaşım sergilemiştim. Bu sefer çok daha farklı bir yaklaşım sergiledim ve onun üzerine kendi değerini düşünmekle ilgili böyle çok farklı ampuller kafamda yandı diyebilirim. Geçmişteki deneyim şu şekilde oldu. Ben bir kere bu şekilde mesajlarıma çok soğuk ve görüldülü şekilde cevaplar verildiğini, verilmediğini gibi böyle çok tuhaf bir iletişimin olduğu bir dönem vardı konuştuğum, flört ettiğim bir kişiyle. Daha sonrasında ben açıkça sordum. Hani herhangi bir problem mi var? Konuşmak istemiyor musun? Konuşmak istemiyorsan konuşmayabiliriz. O da işte o dönemki iş yoğunluğu olduğundan ve ona ilişkin bazı şeylerden bahsetti. Ve bir sorunun olmadığını söyledi. Ya ben de yetişkin bir insan bir sorunun olmadığını söylüyorsa ki ben bunu soruyorsam, buna rağmen böyle söylüyorsa gayet insani bir şekilde sözüne iltimas ettim. Ve böyle yine aynı döngüde işte görüldülü ve böyle tuhaf bir iletişimin devam ettiği bir süreç oldu ve sonra ben de artık bıraktım. Hani hiçbir şekilde mesaj atma çabasına girmeden akışına bıraktım ve sonra bir baktım engellenmişim. Gerçekten bir sorun olsa söylermiş. Yani o kadar da açık sözlüymüş. Ama o süre zarfı içerisinde de ben yine hiçbir sorun olmadığını düşünüp böyle ya da işte karşı tarafın o dönem içerisinde belki benimle alakalı olmayan bir sorunu olduğunu düşünerek böyle daha mesaj atarak, iletişimde olmaya çalışarak bir süreç geçirdim. Geçtiğimiz çok böyle yakın dönemde yine birisiyle tanıştım ve işte birbirimizi tanımaya çalıştığımız dönem içerisindeyiz. Ve böyle bazen konuşma aralarında böyle görüldü atmaya, işte mesajlarıma cevap vermemeye başladı. Ya sonra bir şekilde yine iletişim geliyor falan ama çok da böyle soğuk bir iletişim yani hani. Ve mesajların kesildiği kısım da çok enteresan yani. Böyle bir muhabbetin ortasında falansın ve sonrasında ona ilişkin herhangi bir açıklamada herhangi bir söylem yok. Ben önceden bunu normalizeleştirmeye çalışıyordum. Yani hani karşı tarafın gerçekten bir işi vardır, müsait değildir, yoğunluğu vardır. Ama artık şöyle düşünmeye başladım. Gerçekten bir insan sizi hayatınıza almaya düşünüyorsa ve sizinle bir ilişki düşünüyorsa, hani bir iletişimde olma bağlantısındaysa ve bu insanla siz yani flört etmekten bahsediyorum, bir sürü saatlerinizi harcıyorsanız, karşınızdaki kişinin size mesajınıza verecek 2 dakikalık bir zamanın olmaması gün içinde çok gerçek dışı aslında. Yani hani neredeyse imkansız diyebilirim.
Hani geçtim flört ettiğim insanları, benim çok yakın arkadaşlarım çok yoğun işleri var ve gün içerisinde gerçekten hani toplantılarına toplantılara gidiyorlar. Ben onları aradığım zaman işte bana hani şu an müsait değilim, ben seni arayacağım diye sesli mesaj bırakıyor. Ya da işte yanıtlayamadığı zaman mesajımı sonrasında bir gün geçiyorsa arkasından bir şekilde hani yazamadım kusura bakma falan diye geliyor. Çünkü yakın ilişkilerde biraz daha bu şekildedir. Yani hani bir gün geçmez o iletişim. Yani bir günü geçiyorsa orada bir bence tuhaf bir şey var ve bunu çok sistematik bir şekilde normalizeştirmeye çalışıyoruz. Yani hani tamam, anlayışlı olmak ilişkilerde gerçekten önemli bir noktada. Ama bu kendini hiçe sayarak, kendi değerini hiçe sayarak olacak bir şey çok değil yani hani. Ve bazı şeyler çok spesifik bir şekilde size aslında cevap veriyor, hani sinyal veriyor. Ben bu geçtiğimiz dönemde bu olayı yaşadığımda mesajlarımı görüldü aldığımda ilk başta yani hani çocukluk yapma Merve, yani hani olabilir falan diye ilk başta düşündüm. Sonrasında yine çok böyle önemli bir konuşmanın içerisinde böyle bir görüldü aldığımda dedim ki ben yazmayacağım artık. Yani hani umurumda değil, bu iletişim biterse de bitsin ve sonrasında bitti zaten. Ama gerçekten hiç pişman değilim o tutumumla alakalı olarak. Ve sonrasında değer üzerine aklımda bin bir türlü şeyler dönmeye başladı. Ve bana değersiz de hissettiren bir olay oldu bu durum.
Yani.
Sonra bir arkadaşımla muhabbet ederken şunu fark ettim. Dedim ki yani bir insanın işte aslında bu benim problemim. Yani hani onun problemi değil. O bana bir davranış sunuyor ve ben bunun karşısında ne yapacağımı belirleyen kişi benim. Evet, çok yoğun duygularım olabilir. Gerçekten bu şeyin olumlu olmasını istiyor da olabilirim. Ama bu kendimi hiçe saymak anlamında olmaması gerekiyor. Yani eğer iki kişiden birisini terk etmeniz gerekiyorsa ve bu kişiden birisi sizseniz karşınızdaki kişiyi seçmek zorundasınız yani. Hani önce kendinizde kalabilmelisiniz ki başkasında da kalabilme olasılığınız olsun. Ve biraz böyle basit bir örnekle düşünmeye başladım. Ve bunu çok sade bir örnekle anlattığımda aslında kendimizi nasıl değersiz bir noktaya kendimiz düşürdüğümüzü bence çok sizin de anlayacağınızı düşünüyorum. Mesela siz bir iş anlaşması için, iş görüşmesi için gittiğinizde karşınızdaki patronunuz size yapacağınız işin değerinin işte 2000 TL'lik bir değeri olduğunu söylediğinde hani size bu maaşı vereceğini söylüyor ve siz de bunun karşılığında aslında sizin kendinize ilişkin ya da kendi işinize ilişkin yapacağınız o işe ilişkin değerinizin 2000 olduğunu düşünmüyorsunuz. Aslında belki de sizin işinizin değeri 10.000 TL.
Ama siz o an işte iş bulamam ya da işte o an acil para ihtiyacınız var. İşte birçok kendinizle ilgili özel durumdan dolayı bu işi kabul etmeniz gerektiğini düşünüyorsunuz ya da bulamayacağınızı düşünüyorsunuz. Kendinize güvenmiyorsunuz. Kendi değerinize inanmıyorsunuz. Ve patronunuzun verdiği o 2000 TL'yi kabul ediyorsunuz. Tamam diyorsunuz, benim okey, bu miktar benim için uygun. Siz aslında orada bir nevi şunu söylemiş oluyorsunuz. Ya sen bana benim değerim 2000 dedin. Evet, yani ben de kabul ediyorum. Benim değerim 2000. Daha sonrasında hak ettiğiniz bir parayı alamadığınız için içten içe öfke duymaya başlıyorsunuz. Karşınızdaki kişinin sizin emeğinizi kullandığını düşünüyorsunuz ve onu suçluyorsunuz. İçten içe kendi değerinize sahip çıkmadığınız için bilinçaltınızda kendinizi de suçluyorsunuz aslında. Çünkü kendi değerinize sahip çıkamadınız. Ve karşınızdaki patronun şunu bekler misiniz yani bir gün durduk yere hani o 2000'i kabul etmiş bir sözleşmenin üzerinden gelip size ya sen çok iyi çalışıyorsun, ya sen benim çok iyi bir işçimsin, yani performansını çok beğeniyorum. Aslında senin işin 2000, işin değeri 2000 TL değil de 10.000 TL'ymiş. Ben sana haksızlık yapmışım deyip size 10.000 TL verebileceğine inanıyor musunuz gerçekten? Ben inanmıyorum. Yani bir enayi buldum, kullanıyorum. Yani hani çünkü sen kendini kullanılmaya izin verdin. Evet, gerçekten adil bir dünyada hani sizin değerinizi size sunulması gerekiyor ki dünya bence bu kadar adil bir dünya değil zaten. Diğer taraftan da bu patron ya da işte o kişi gerçekten iyi niyetli ve hani sizin değerinizi gerçekten sunabilecek birisi olsaydı size ikiyi söylemezdi zaten. Başta bunu söylemezdi. Yani siz en başta bunu kabul ettiniz. Yani bu kadar değersizliği, bu kadar yaptığınız işin değersiz olduğunu siz kendi elinizle kabul ettiniz. Şimdi o kişiyi suçlayamazsınız. Ve bu İlişkilerde de böyle aslında. Yani hani bir sürü insanla birçok ilişkiye giriyoruz. Arkadaşlık, aile ilişkileri ya da işte flört, sevgili, hepsinde bir şekilde bağlantıda olduğumuz bir sürü ilişki var. Patron ilişkisi, hepsinde farklı şekillerde bize birileri değerimizin ya da yaptığımız işin değerinin ne olduğunu söylüyor ki yaptığınızın işin değeri aslında sizin kimliğinizle alakalı bir şey de olmadığı için bir noktada çok da unutulabilir. Yani orada bir haksızlık var ama yani o işten çıktığınız anda orası bitti. Ama ilişkilerde şöyle de bir durum var. Sizin kendi değerinize ilişkin bir değer biçiyorlar. Yani yakınınıza aldığınız o insanlar size değerli ya da değersiz hissettiriyorlar. Bu bir gerçek. Ve konuştuğunuz bir kişi, iletişimde flörtte olduğunuz bir kişi geliyor ve size diyor ki senin benim gözümdeki değerin 2. Ama senin değerin 10.
Ama sen işte o kişi sana bunu bir şekilde davranışları gösteriyor mesela. Seni gözden çıkarmış bir şekilde mesajlarına cevap vermiyor, çok ilgilenmiyor, zor zamanlarında yanında olmuyor, mutluluğunda mutlu olmuyor, seni desteklemiyor. Belki sana zorbalık yapıyor, sana üstüne baskı oluşturuyor. Birçok şekilde senin değerinin yüksek olmadığını sana gösteriyor. Yani senin değerin 2 diyor. Ve sen o noktada o hareketleri gerçekten kabul edip eğer sindiriyorsan sen de diyorsun ki ya sen haklısın, evet benim değerim 2. Ve onu kabul ettikten sonra da gerçekten içinde aslında biliyorsun ki senin değerin 2 değil. Hani 2 olsa zaten kendini değersiz hissetmezsin. Çünkü senin değerin daha yüksek olduğu için, o verilen değer daha aşağıda olduğu için sen kendini değersiz hissetmeye başlıyorsun. Yoksa karşı tarafın verdiği değerle kendi değerin eşleşse kendini muhtemelen değersiz hissetmeyeceksin. Bu sefer bu eşleşme olmadığında içinde bir huzursuzluk oluşmaya başlıyor. Sürekli kendi değerini kendi değerini sorguluyorsun ya da karşı tarafın sana neden böyle değer vermediği için onu suçlamaya başlıyorsun. Ve kendi değerine sahip çıkamadığın için diğer taraftan kendini de suçlamaya başlıyorsun. Ama bunu sen seçtin. Ya o insan sana dedi ki senin değerin benim gözümde bu. Ve sen dedin ki evet benim değerim bu. Ben kabul ediyorum. Bir gün onun değişmesini bekledin. Yani bir gün onun çıkıp da sana ya aslında senin değerin 10'muş ama ben anlayamamışım, fark edememişim. Ve nasıl fark edememişim bilemiyorum demesini bekliyorsun. Ama bu da bir patronda olanla aynı şekilde. Yani kimse sana gelip de başta verdiği o değerden fazlasını vermeyecek. Evet, ilişkilerde insanlar birbirini tanıdıkça ya bir şeyler oynayabilir ama o bir insana insan olduğu için değer vermek, hayatında olduğu için ona değer vermek, özen göstermek, bunun bir değer skalası zaten var. Yani size bunu hissettiriyor olması lazım. Değersiz hissettirmek çok dipte bir şey yani hani. Ve bu gerçekten aslında kabul edilmemesi gereken bir şey diğer taraftan. Yani gerçekten kelepire çıkartılmış bir ürün gibi, bir ev gibi kendimize muamele ediyoruz. Yani birisi hemen alsın, hani birisiyle hemen olsun ama biz kelepire çıkartılmış bir ev değiliz. Biz bir değerimiz var ve şu an bir şey olmak zorunda değil. Bu kadar yani kendimiz olduğumuz sürece bu hayatı sürdürebilme olasılığımız var bir kere. Bir başkasının varlığı hayatımızda bu kadar anlamlı değil. Kendi hayatımızda kendimizin olması en anlamlısı. Kendi hayatımızdaysak zaten bir gün bizim değerimizi bilen birisi gelirse gelecek. O değere eşleşirse tamam, problem yok. Ama kendi değerimizi bize sunmayan, bize bunu vermeyen hiçbir ilişkide, sadece romantik ilişkiden bahsetmiyorum, hiçbir ilişkide var olmamamız gerekiyor. Ve ben mesela bir Videoda izlemiştim. Şu an hangi YouTuber'ın videosu olduğunu hatırlamıyorum. O da mesela ilişkilerden bahsediyordu. Kötü giden bir ilişkiyi ben bitiririm diyordu. Yani hani çünkü bir ilişki kötü gidiyorsa, arkadaşlık ya da herhangi bir şey, orada bir şeylerde sorun varsa onu bitiririm ki evren boşluğu sevmez. Yani oradaki boşluk yeni bir ilişkiyle aslında dolar. Bu yeni ilişkinin daha sağlıklı olacağı anlamına gelmiyor. Ama zaten eskisi kötü bir kere yani. Hani daha kötü ne olabilir tarzı bir söylemde söylemek istemiyorum. Çünkü daha kötüsü her zaman var. Ama kötü ilişki kötüdür yani. Hani bitmesi gerekiyor. Ve iyi bir ilişkiyi yaşayabilme şansın için bu riski de alman gerekiyor. Orayı orada sonlandırman gerekiyor. O zaman işte yeni şans doğuyor ve ben bugüne kadar bunu kendi hayatımda çok denediğimi düşünüyorum. Hani kötüyse bir şey, onu çok fazla süründürmenin, çok fazla uzatmanın bir anlamı yok. Bitirip hani yeni olasılıklara kendini bırakmak çok daha anlamlı. En azından bugün sana değerini sunmayan bir kişinin yanında yarın sana gerçekten kendi değerini fark eden ve sana kendi değerini sunan birisiyle olabilme olasılığın var. Yani bunun için değmez mi bu riski almaya? Yani bence değer. Yani her an sürekli olarak hayatımızda birileri olmak zorunda değil. O yüzden kendi değerine senin sahip çıkman gerekiyor. Başka hiç kimsenin değil. Yani sen kendi değerine sahip çıkmadıktan sonra ve sistematik olarak sana yapılan saygısızlıklara, bir şekilde sana karşı yapılan o aslında ilişkide olması gereken o her değerin, her özenli hareketin sana bir lütufmuş gibi sunulmasına gerek yok. Bunlar zaten ilişkinin olması gereken hali. Ve sana böyle sunup sana bir şekilde sistematik olarak olumsuz bir algıyla geliniyorsa bu noktada gayet de arkanı dönüp gitme hakkın her zaman var ve bence bunu her zaman değerlendirmek gerekiyor. Eğer değerlendirmiyorsak elbette ki kendi değerinin daha düşük bir değer olduğunu seçebilirsin. Karşı taraf sana çok değersiz bir noktayla gelip senin değerini sana sunmayabilir ve sen gerçekten bu değeri kabul edebilirsin aslına bakarsan. Ama sonrasında onu suçlayamazsın. Çünkü bu senin seçimin. Sen seçtin. Yani sen evet dedin yani. Benim değerim bu dedin, kabul ettin. Bu saatten sonra kendi sözünle çelişemezsin, yalanlayamazsın. O yüzden kendi değerine kendin sahip çık. Kendi değerin için mücadele et. Yoksa başkaları sana her zaman hak ettiğin değeri sunamayabilir. Ve çok da normalizeleştirmeye çalışmaya gerek yok. Bir insan sizi hayatında istiyorsa, kendinize göre düşünebilirsiniz yani. Siz karşınızdaki bir insan hayatında istediğiniz zaman, yani nasıl özenli olduğunuzu düşünün. Nasıl değer verdiğinizi, o insana karşı nasıl davranışlarınız olduğunu düşünün.
Yani bir gün içerisinde bir mesaj atmak bu kadar zor mu? Bir gün içerisinde o kişiyi aramak bu kadar zor mu? O insanın zor günde yanında olmak bu kadar zor mu? O insan sevgini göstermek bu kadar zor mu? Sizin için değilse onun için de öyle olması gerekiyor. Eğer öyle değilse o kişi size değer vermiyor zaten. Yani size değer vermeyen bir insanı hayatınızda tutmanın sizin için ne gibi bir kazancı olabilir ki yani hani? Ve şunu da ekleyeceğim. Mesela ben önce bir yetişkin olarak düşünüyordum. Yani hani bir iletişimde olduğunuz bir insanla bir şey, ilişki, hani bu iletişim başladığı bir nokta vardır. Ben her zaman bir de bitiş noktasına ihtiyaç duyuyorum. Yani çok bitirdiğim ilişkim oldu, arkadaşlıklarım oldu. Ama her zaman bir bitiş noktası da vardı yani. Hani böyle konuşuruz. Ya bir şeyler birbirimize zarar vermeye başlamışızdır. Birbirimize kötü gelmeye başlamışızdır. Bir noktada birbirimize karşı iyi niyetimiz yıkılmıştır. O ilişkiyi artık devam ettirmenin çok da bir mantığı yoktur. Ama ben bunu bilirim mesela ve yetişkin ilişkilerin biraz böyle olması gerektiğine inananlardanım. Ama karşınızda ilişkiye girdiğiniz her insan da yetişkin olmayabilir. Yani bazen mesela ben artık şuna inanıyorum ki bizde böyle çok fazla şu taktiksel muhabbetler dönüyor. İşte mesajlarına işte cevap verme, bir hafta sonra cevap ver. Bilmiyorum, ben bunu biraz açıkçası terbiyesizlik olarak değerlendiriyorum. Saygısızlık olarak da değerlendiriyorum. Eğer bir kişiyle iletişimdeyseniz ve yani ona ya bir hafta cevap vermiyorsanız ya onun gözünde bir değeriniz yok yani. Bir hafta içerisinde bir insan nasıl bir iş, yani hayatında nasıl bir yoğunluğu vardır ki sizin mesajınıza, aramalarınızla ya da sizle bağlantıya geçemeyecek kadar kopuktur ve bu kadar taktiksel bir ilişkide zaten iletişim yoktur. Gerçek bir iletişim yoktur. Gerçek bir bağlantı yoktur. O yüzden bu tarz tavırlara karşı alacağınız aksiyon gerçekten aslında sizin için çok çok önemli. Ben her seferinde konuşmaya çalışıyordum ve önceki o görüldü yememde de zaten bunu yapmaya çalıştım. Karşımdaki kişiye sordum. Dedim hani bir sorun mu var? Bir sorun olmadığını söyledi ama şunu inanıyorum. Mesela ben bir yetişkin olarak orada problemin ne olduğunu konuşmaya çalışıyorum ama o kendi algısında muhtemelen kendi egosunu beslemekle meşguldü. İşte bu kişi benim peşimden koşuyor gibi düşünüyor. Halbuki yetişkin bir ilişkidesin ve orada sorunun ne olduğunu anlamaya çalışıyorsun. Yoksa kimse kimsenin hayatından gitti diye kimse ölmüyor yani. Kimse ölüp bitmiyor kimse için. Yani en nihayetinde bir araya geliyoruz. Birbirimizin hayatında daha anlamlı bir şey, birbirimize anlamlı bir şeyler sunabilir miyiz diye bir arada kalmaya çalışıyoruz. Ya kalamıyorsak, birbirimize anlamlı bir şey sunamıyorsak, çok da önemli değil yani kimsenin kimsenin hayatında olması. Ama kadınlarda böyle bir şey var mı bilmiyorum. Hani ben kendi olmadığı için bir şey demek istemiyorum ama orada birilerinin o kişi için hala mesaj atıyor olması, işte orada bir şeyler yapıyor olması Aslında bitmiş yani o kişi için o ilişki ama onun egosunu besliyor. O kadar zayıf ki. Kendi egosunu tatmin ediyor. Başka bir şey değil yani hani. Bir de buna farklı bir kılıf uyduruyorlar. Üzülürsünüz diye hani işte hani açık olunmadığı söyleniliyor. Bu şekilde insanlar hiç üzülmüyor zaten. Hiç böyle incinmiyorlar. Ya en incitmeyici yol zaten her seferinde dürüst olup insanların çok fazla hayatlarından çalmamak. Yani o insanın zamanından çalıyorsun. Çünkü ben bileyim ilişkide miyim değil miyim? Ona göre yoluma devam edeceğim yani. Hayatıma bakacağım. Yani bu o anki bir soğukluk mu yoksa bitti mi? Bunu bilmeliyim ki buna göre devam etmeliyim. Ama artık şunu anladım. Bazen bir şeyin bittiğini anlamak için karşı tarafın sana cümlelerle bir şey söylemesine de gerek yok. Bazen, hatta bu bazen değil yani hani bizim davranışlarımız da aslında konuşuyor. Bizim aldığımız tutumlar da konuşuyor. Olaylara verdiğimiz tepkilerle de biz konuşuyoruz karşı tarafla. Yani o an orada bizim işte günlerce bize mesaj atılmaması, aranılmaması, sorulmaması bize ilişkin zaten bir cevap. Yani seni bir şekilde sizi kaybetmekten korkmayıp gözden çıkartılmış bir imaj var ortada. Yani görüldü atmak, işte mesajına cevap vermemek, işte değersiz davranmak sizi zaten gözden çıkarmış. Onun hayatında olmanız ya da olmamanız çok anlamlı değil. Böyle bir insanın hayatında kalmak için niye daha fazla uğraşasınız ki? Sizi gözden çıkartmış zaten. Yani gitseniz de bir, kalsanız da bir. Onun için hiçbir anlam ifade etmiyorsunuz. Hiçbir değeriniz yok. Yani ya kalırsanız yapabileceğiniz tek bir şey o kişinin egosunu beslemek, o kişinin egosunu tatmin etmek. Çünkü onun için sadece egosunu tatmin eden ve besleyen bir cansız bir şey gibisiniz yani. Bunu fark etmek bana çok iyi geldi. Gerçekten çok iyi geldi. Çünkü ben şunu fark ettim. Gerçekten çok kendi değerimin altındaki her işe evet demişim. Sırf iş bulamama korkumdan. İşte hani daha iyi bir insanla olamam diye düşüncemden bazen ya kötü bir insan değil yani gibi. Ya da işte şu konuda da aslında iyi, şu konuda da iyi gibi normalizeleştirerek bir şeyleri hayatımda çok kendi değerimin altında şeylere evet demişim. Ama hatta çok uzun süre bunu suçladım. Bu işte iş hayatında kendi değerimin altında işlerde çalışmaktan, ilişkilerde kendi değerimi bulamamaktan ki bununla arkadaşlık ilişkilerini tenzih ediyorum. Onda gerçekten her zaman aldığım, hani hak ettiğim düşündüğüm değeri hatta fazlasını aldığıma inanıyorum. Ama romantik ilişkilerde bunu söyleyemeyeceğim ve iş hayatında özellikle ikisinde bunu söyleyemiyorum. Ama çok uzun süre bunları suçlasam da işte patronlarımın bana değerimi vermemesine ilişkin, işte partnerlerimin bana kendi değerimi vermemesine ilişkin çok fazla suçlamama rağmen diğer taraftan kendimi de çok uzun süre suçladım. Neden ben kendi değerime sahip çıkamıyorum diye. Ama şu an anlıyorum ki Bu kimsenin suçu değil. Yani ben kendi değerime sahip çıkacağım. O kişi de bu değeri kabul edecek ya da etmeyecek. Ama etmiyorsa da o zaman hayatımda olmayacak. Çünkü ben herkesi terk edebilirim ya da herkes beni terk edebilir ama ben kendimi terk edemem. Eğer kendimi terk edersem zaten artık bu dünyada bir işim yok muhtemelen. Tamamen başka yerlerde olacağım. Umarım sen kendi değerine sahip çıkıyorsundur. Kendi değerine sahip çıkman dileğiyle. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kal.